Bu Deadpool maskeli çocuğu hatırladınız mı? Çocukluğumuzda bir kere de bile olsa karşımıza çıkan ve izlerken gülmekten kendimizi tutamadığımız videodaki bu çocuklar kim ve şu anda ne yapıyorlar? Eğer siz de bunu merak ediyorsanız gelin birlikte videoya balıklama dalalım. Ama öncelikle YouTube'a daha yeni başladığımız için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenirseniz de beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Çünkü YouTube bunlara göre sizin karşınızda beni çıkartıyor. Bir de CapCut Pro alacağım lütfen. Öncelikle bu video tam 1 Ocak 2018 tarihinde, yani tam 7 yıl önce Ömer Faruk Duman adındaki bu YouTube kanalında yayınlandı ve yayınlandığı ilk günden itibaren tüm Türkiye'de popüler oldu ve o günden bugüne kadar 1.7 milyon kez izlendi. Evet biliyorum çoğunuza şimdilerde bu sayı az gelse de 8 yıl önce böyle bir etkileşim muazzam bir şeydi. Ben de hemen videonun yayınlandığı kanalı incelemeye başladım ve hala video atılan bir kanal olduğu için de sahibine ulaşabileceğimden emindim ki tam da benim amacım olan video bir anda karşıma çıktı. Bu videoyu hiç görmemiştim ve Ömer Faruk Duman'ın da bu videoyu kendi hazırlamış olması gerçekten çok iyi bir durumdu. Çünkü gerçekten o çocukların ne olduğunu öğrenebilecektim. Ben de hemen videoyu izlemeye başladım. Tüm aradığımız bilgiler de zaten videoda vardı ancak videonun etkileşimi aşırı derece azdı. O yüzden daha geniş kitlelere ulaşması için bu videoyu ben de yaptım. Kısaca her şeyi bir başlık altında toplamak gerekirse bizim minik Deadpool'umuz Hamza Ali şu anda 10 yaşında ve 5. sınıfa gidiyor. Abisi Ahmet ise 13 yaşında ve 7. sınıfa gidiyor. Bu ilk çekilen videonun bu kadar patlayacağını ve Türkiye'deki en iyi Marvel mimlerinden biri olacağını asla düşünmemişler. Tabi bu konuda dayılar aynı zamanda kanal sahibi olan Ömer Faruk Duman'ın da çok emeği var. Hatta bu videoların devamını da çekmişler ama keşfete düşmemiş ve eskisi gibi izlenmemiş. O yüzden minik Deadpool'umuza ve kanal sahibi dayısına hayatında başarılar diliyorum. Unutmayın, bugün değil ama elbet bir gün.